Çok acıyor.
Sakin olun, hastanedesiniz.
Ay, yardım edin doktor, lütfen çabuk olun.
Korkmayın, yaranız çok büyük değil zaten. Bir iki dikişle hallolur.
Diğer arkadaşın durumu nasıl?
O daha kötü gibi.
Aa, bir dakika, bir dakika. Nereye götürüyorsunuz beni?
Yaranız çok derin değil. Dikiş atmamız yeterli olacak.
Terzi mi atacak benim dikişimi? Niye ameliyathaneye gitmiyoruz?
Beyefendi gerek yok çünkü. Biraz sakin olur musunuz?
Aa, çok acıyor.
Ne oldu? Yoksa Azizleri mi almışlar?
Almışlar. Tam da kaçmak üzereyken.
Şu abim ne manyak adam ya.
Esas haber o değil. Aziz'in evine ambulanslar doluşmuş.
Sebep?
Maraşlı ağır yaralıymış.
Abim mi?
Bilmem. O da yaralıymış.
Yaralı mıymış? Durumu nasıl?
Bilmiyorum. Maraşlı'dan iyidir sanırım.
Sanırsın. Hangi hastanede bir şeye ihtiyacı var mı? Durumu nasıl? Bu tip ayrıntıların ne kadar önemli olduğunu kavrayabilseydin keşke Suat.
Benim de şimdi haberim oldu.
Hadi git, git. Öğren hemen. Mazeret üretme.
Memur bey, hastanın kimsesi yok mu?
Yok, kimse gelmedi henüz.
Kimliğini belirlediniz mi?
Evet, Celal Kün, eski asker.
Tamam, bir yakınını bulun gelsinler.
Tamamdır.
Diğer hasta ne durumda?
Yarası ağır değildi. Dikiş atıldı, odasına alındı.
Tamam.
Celal Gün. Bıçaklanmış, ameliyat almışlar.
Bakıyorum hemen. Yoğun bakımda gözüküyor.
Yoğun bakım nerede?
3. kat.
Bana bakın. Avukatlar gelene kadar hiç kimse tek kelime etmeyecek. Anlaşıldı mı?
Hangi avukat kurtarabilir ki bizi artık buradan?
Belli olmaz o iş.
Şimdi televizyonlarda boy boy görüntülerimiz yayınlanmıştır. Aziz nasıl çıkacağız bu işin içinden? Gerçekten aklımı yitireceğim ya.
Ben de bilmiyorum Firuzan. Bilmiyorum.
Ben bu yemekleri yersem kesin hasta olurum.
Sanmıyorum. Hepimiz yiyoruz bu yemeklerden.
Sanmıyorum. Bunu alalım, ben bunu gerçekten yiyemem. Lütfen.
Peki, siz bilirsiniz.
Geçmiş olsun. İyisiniz değil mi?
Ah, evet, daha iyiyim.
Memur bey sorgu için gelmiş.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl oldu olay? Kim yaptı? Celal Kün mü yaraladı sizi?
O nasıl?
İyi olacak inşallah.
Celal Kün mü yaraladı beyefendi?
Vallahi inanın tam hatırlayamıyorum memur bey. Rica etsem bana biraz zaman tanıyabilir misiniz? Hem daha yeni müdahale edildi.
Peki, geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ya kardeşim, daha bizi burada ne kadar tutmayı planlıyorsunuz Allah aşkına?
Hanımefendi sakin olur musunuz?
Bakın bizim bir suçumuz yok diyoruz. Adamlar şirketi ele geçirmişler.
Yerinize geçin.
İstediklerini yaptılar, biz suçsuzuz ya.
Yerinize geçin.
Firuzan ne olur ya.
Baba Firuzan hepimizi satarsa şaşırmayalım.
Firuzan. Yok. Ben gidiyorum ya.
Firuzan yeter artık.
Ya benim şirketle ne alakam var?
Firuzan yeter!
Aziz Bey, merhabalar. Geçmiş olsun.
Haberiniz var değil mi olaydan?
Yolda gereken detayları öğrendik. Siz kimseye bir şey anlatmadınız değil mi?
Hayır, kimse konuşmadı.
Güzel.
Ne olacak şimdi?
Emniyet sorgusundan sonra savcılık, daha sonra nöbetçi mahkeme.
Bu akşam buradayız yani.
Öyle görünüyor maalesef. Siz sakinliğinizi korumaya devam edin lütfen. Ben olayı soruşturan memur beyle bir görüşeyim. Daha sonra yanınıza uğrayacağım.
Avukat Bey hazırsanız başlayalım mı?
Tamam, teşekkürler.
Oh.
Nedir durum?
Bıçak yarası almış birden fazla. Gelirken de epey bir kan kaybetmiş. Bu gece için kritik diyor doktorlar.
Nasıl olmuş peki? Kim yapmış?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Necati Türel de burada.
Necati mi?
Evet. İkisi arasında bir şey geçmiş olmalı.
Tamam. Sen sakın onu yalnız bırakma. Eğer bir şey olursa da bana haber ver, tamam mı? Benim gidip şu Türellerle de ilgilenmem lazım.
Doğru mu haberler? Gözaltına alınmış Türeller.
Hepsi doğru. Hadi sen git Celal'i yalnız bırakma, tamam mı?
Tamam, tamam. Bırakmam.
Babanız ya da abiniz ne zamandır uyuşturucu işinde?
Babam da abim de bu işin içinde değil. Komplo kuruldu bize.
Türel size ait değil mi?
Evet, bize ait aile şirketimiz.
Eşiniz ne zamandır uyuşturucu işinde?
Eşimin uyuşturucuyla hiçbir alakası yok.
Kimin var? Sonuçta hangarınızda kilolarca uyuşturucu bulundu. Birisinin ilgisi var bu işlerle değil mi?
Ailemizden kimsenin uyuşturucuyla bir alakası yok memur bey.
Aile dışından Ozan Şanver mesela. Bu adamı tanıyor musunuz?
Elbette. Ozan şirketimizin genel müdürü.
Öyle olduğunu da biliyorsunuz.
Biliyorum.
Nedenine dair bir fikriniz var mı?
Yok, bilmiyorum.
Uyuşturucu işinde beraber miydiniz?
Bir dakika, bir dakika memur bey. Henüz ispatlanmış bir suç olmadığını hatırlatırım. Lütfen.
100 kilo uyuşturucu nasıl açıklayacaktınız?
Ailemizle alakası yok. Bize komplo kuruldu.
Yurt dışına neden çıkıyordunuz?
Tatil için.
Yolculuk nereydi?
İsviçre.
Uyuşturucu kimden aldınız?
Kimseden.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Bu işi yapmıyorum.
Eski ortağınız Ömer de uyuşturucudan içeri alındı. O zamandan beri bu işte beraber misiniz?
Yok öyle bir şey. Ömer her ne yaptıysa cezasını çekti.
Biletleri daha dün almışsınız ama.
Evet, ani verilmiş bir karardı. Ailecek zor günler geçiriyoruz. Tatile çıkmak istedik.
Ne gibi zor günler?
Aile içinde şeyler, özel yani.
Biz her şeyi biliyoruz zaten. Sadece sizden duymak istiyoruz.
Biliyorsanız niye soruyorsunuz memur bey?
Sesinizi yükseltmeyin.
Kardeşim biz bir şey yapmadık. Suçumuz yok bizim. Komplo diyorum, komplo.
İlhan Bey lütfen sakin kalalım.
Kocanızın uyuşturucu ticareti yaptığını biliyor muydunuz?
Kocam uyuşturucu falan satmıyor. Hayal görüyorsunuz siz.
Ne gibi bir ilişkiniz var onunla?
O ne demek? Siz bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Ben bir şey ima etmiyorum. Sadece soru soruyorum size.
Yani Ozan'la aramız tabii ki iyiydi. Sonuçta benim eşimle çok eski arkadaşlar. Üstelik babam da kendisini çok sever. Evladı gibi görüyordu. Bakın memur bey, ne ailemizin ne de Ozan'ın bu uyuşturucu işiyle hiçbir alakası yok. Bu sadece bizim üzerimize oynanan bir oyun.
Kim oynuyor bu oyunu?
Bilmiyorum.
Ömer'i siz mi öldürdünüz?
Ölüp ölmediğini bilmiyoruz. Sizin de gayet iyi bildiğiniz gibi arabasıyla kaza yaptı. Arabası bulundu, kendisi bulunamadı.
Şirketteki uyuşturucuya ne diyorsunuz?
Haberim yok.
Şirketin yönetim kurulu onursal başkanı siz değil misiniz?
Benim.
Oğlunuz mu ilgileniyor uyuşturucu işiyle?
Onun da haberi yok. Komplo bu.
Komplo?
Komplo.
Kızınızın sergisinin basılmasına ne diyorsunuz peki? Örgüt bağlantılı.
Bakın, ne kızımın, ne karımın, ne de gelinimin bu işle alakası yok. Bizi istediğiniz kadar tutun ama onları bırakın.
Onları bırakmak bizim elimizde değil. Buna hakim karar verecek.
Bizim bu işle ilgimiz yok diyorum size.
Yoksa niye kaçırdınız kardeşim?
Kaçmıyorduk, İsviçre'ye tatile gidiyorduk.
Polisin baskın yaptığı gün İsviçre'ye tatile gidiyordunuz. Karşında salak mı var senin? Ne zannediyorsun sen beni?
Memur bey, bakın hitap şeklimize dikkat edelim lütfen. Karşınızda Türkiye'nin en saygın iş insanlarından biri var.
İş insanıymış, saygınmış. Bu iş bittikten sonra göreceğiz o saygınlığı. 100 kilo uyuşturucu emniyetin deposunda tutanak tutuldu. Savcılık işlem yapıyor. Biz hayal falan görmüyoruz.
Ya aferin. İnşallah madalya falan da takarlar size.
Firuzan Hanım lütfen sakin kalalım.
Bak zaten sıkıntıdasın. Avukatını dinle. Başını daha fazla belaya sokma.
Bakın beni burada tutamazsınız. Benim şirkette hiçbir alakam yok. Şirket çalışanı falan da değilim.
Bak bak ya. <laughs> Hemen nasıl sattı kocasını da.
Ya bu satmak değil. Gerçekleri söylüyorum size. Bakın ben gerçekten çok kötüyüm. Klostrofobim var benim. Beni burada tutamazsınız.
Memur bey bakın müvekkilim sinirleri gayet bozuk. Lütfen anlayış gösterin. Rica ediyorum.
Oturun lütfen. Oturun.